Sektörtürk T V'den iyi günler hepinize de-, değerli izleyiciler. Sevgiler, saygılar. Ekonominin Sesi programıyla tekrar birlikteyiz. Bendeniz Zafer Özcivan. Değerli izleyiciler, biliyorsunuz ekonominin çeşitli konularından, önemli konularından, gündelik hayatımızı etkileyen, hepimizi etkileyen konuları e, birlikte paylaşmaya çalışıyoruz her programda. Bu programda da e, Eylül ayı e, tüketici fiyat endeksini e, konuşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi üç Eylül'de e, Eylül ayı enflasyon oranları açıklandı. Ancak beklendiği şekilde gelmedi, biraz yüksek geldi. Bunun nedenleri tabii tartışacağız, birlikte konuşacağız. Hepimizin cebinizi, soframızı, marketteki alışverişimizi etkileyen en önemli konulardan biri enflasyon. Ee, şimdi enflasyon açıkları açıklandı, rakamları açıklandı biliyorsunuz. Ee, karmaşık terimler yok. Ee, teknik laflar çok. Ee, bu programda her şeyi sade ve açık bir dille anlatmaya çalışacağım. Şimdi enflasyon e, bildiğiniz gibi fiyatların genel olarak artması demek. Yani bir, bir yıl önce yüz liraya aldığınız ürünleri bugün yüz otuz liraya, yüz kırk liraya alıyorsanız bu enflasyondur biliyorsunuz. Bu sadece gıda değil, ev kiraları, ulaşım, enerji, giyim, eğitim hepsini kapsamakta. Şimdi Eylül iki bin yirmi beş rakamlarına şöyle bir göz atacak olursak, tüik, yani Türkiye İstatistik Kurumu enflasyon rakamlarını üç Eylül'de açıkladı. Aylık enflasyon buna göre üç nokta yirmi üç, yıllık enflasyon otuz üç nokta yirmi dokuz. Burada en önemli konu aylık enflasyonun e, yüksek gelmesi. Bunda tabii Eylül ayının gelmesiyle okulların açılması, eğitim masraflarının yüksek çıkması, ulaşımın yüksek çıkması, işte ne bileyim eğitim giderlerinin e, beklendiğinden fazla gelişme, gelişmesi sayılabilir. Yani geçen yıl Eylül ayına göre fiyatlar ortalama yüzde otuz üç civarında artmış gibi gözüküyor. Bu yılın başından bu yana Ocak-Eylül arasında da yüzde yirmi beşin üzerinde bir artış var. Bu nerede değerlendiriliyor? Ee, Bağkur ve e, S S K emeklilerin veya asgari ücretlerin, daha doğrusu asgari ücretlerin yıl içindeki kayıplarını gösteriyor. Yani alım güçleri yüzde yirmi beş civarında azalmış demektir. E, tabii bu, bu yıl başında yapılacak zammı baz alınacak rakamlardan bir tanesi. Gerçi önümüzde üç ay var. üç aylık enflasyon verileri ne olacak bilmiyoruz. E, tahmin yürütmeye çalışırsak çeşitli tahminler yürütülebilir ama e, beklemek zorundayız. E, peki en çok artan kalemlere bakacak olursak gıda ve içecekler yüzde otuz altı zamlanmış. Gıda fiyatları değerli izleyiciler biliyorsunuz OPEC ülkeleri arasında en yüksek bizde. Bunun temel nedeni gıda, tarım e, girdilerin yüksek olması, sürekli zam gelmesi, e, üreticilerin bu konuda zorlanmaları olarak kısaca sayılabilir. E, bunun dışında konut giderleri, yani e, özellikle kiralar yüzde elli bir oranında artmış gözüküyor bir yıl içinde. Ulaşımda yüzde yirmi beş civarında artmış gözüküyor. Kısacası maaşımıza yüzde yirmi, maaşınıza yüzde yirmi zam aldıysanız bile harcamalar yüzde otuz ile elli arası artmış durumda. Tabii bu durumda alım gücünüz düşmekte. Yani eskiden on kilo bir şey alıyorsanız şimdi yedi kilo, altı kilo almak durumundasınız aynı parayla. Ee, peki e, bu fiyatlar e, neden artıyor? Neden enflasyon yüksek? Ona bir şöyle kısaca göz atalım. Gıda fiyatları, kuraklık, üretim azalması, e, ithalat bağımlılığı gibi de nedenlerle sebze, meyve, temel gıda ürünleri çok pahalı geliyor. Soframıza çok pahalı geliyor. İşte biraz önce bahsettiğim gibi özellikle tarım girdi fiyatları, ithalatın e, olması, tarım ürünlerinin ithalatının e, yüksek kur nedeniyle soframıza yüksek fiyatlarla gelmesi, e, talep fazlası, bunlar sayılabilir. E, enerji ve yakıt fiyatları, akaryakıt ve doğalgazda hem küresel hem de yerel zamlar mevcut. Biliyorsunuz e, jeopolitik gelişmeler bunları etkilemekte. Döviz kuru, dolar ve euro yükselince ithal edilen her şey zamlanıyor. Yani ithal gelen ürünler de e, başta gıda olmak üzere e, pahalı e, yemek zorunda kalıyoruz. Enflasyon bizi nasıl etkiliyor? Buna bir bakalım. En önemli kısmı e, burası zaten. E, hepimizi e, enflasyon etkiliyor. E, hayatımızın bir, bir şekilde bir değişim anlamına geliyor. Maaşlar yetersiz kalıyor değerli izleyiciler. Her ay daha az ürün alabiliyoruz. Asgari ücret, emekli maaşı e, yetmediği ortada. Tasarruf yapmak diye bir şey zaten kalmadı. Tabii belirli bir kesim için. E, bu da önemli unsurlardan bir tanesi. E, yani bir köşeye para koymak veya birikim yapmak e, son derece imkansız duruma geldi. Psikolojik etkiler tabii ki bunlar da önemli. Gelecek kaygısı e, artmakta. İnsanlar tatile gitmiyor, ev almıyor, yatırım yapamıyor. Bırakın bunları, e, mutfak masraflarını bile karşılamayan aileler var. Televizyonda, yazılı basında, sözel, sözel basında, e, görsel basında hepimiz izliyoruz bunları. Çok e, zor geçinen aileler söz konusu. E, işletmeler e, özellikle faizin yüksek olması nedeniyle zor zor e, zor günler yaşıyor. Esnaf sattığı ürünü aynı fiyata alamıyor. Fiyat belirlemek zorlaşıyor. Bu da fiyat algısını değiştirmesine e, yeter yeter sebep. Şimdi devlet ne yapıyor, ne yapmalı ona bir konuşalım. E, Ekonomi yönetimi ne yapması lazım? Merkez Bankası faiz artırarak paranın değerini korumaya çalışıyor. Ama bu da kredi faizlerini yükseltiyor. Kredi faizleri yükselince e, ülkede üretim azalıyor kredi maliyetlerinden dolayı veya kredi kullanan işletmeler ürünlerine e, maliyetlere yükle, yüklemek zorunda, fiyatlara yüklemek zorunda. Bu da enflasyon olarak karşımıza çıkmakta. E, devlet bazı sektörlerde zamları sınırlıyor. Örneğin kira tavanı gibi. Biraz önce açıkladım. E, on iki aylık, e, biraz önce açıklamadım pardon. otuz sekiz nokta doksan üç, e, on iki aylık ortalama enflasyon. Kira oranları da, e, kira artış oranları da on iki aylık ortalamaya göre hesaplanıyor. Yani otuz sekiz nokta doksan üç. Eylül'de kontratınız bittiyse otuz sekiz nokta doksan üç zam yapmak zorundasınız. Zamlı ödemek zorundasınız. Yani yüz liraya oturuyorsanız yüz otuz sekiz lira, yüz otuz dokuz lira kira ödemek durumundasınız. Ama maaşlara bu kadar zam gelmiyor. Ayrı bir konu. Ee, inşallah önümüzdeki süreçte bunlar düzelir. Şimdi ne yapılmalı? Ee, bir kere üretim ekonomisine geçilmeli. Tarım ve sanayide. Tarıma destek verilmeli ki, verilmeli ki gıda ucuzlasın, e, nakliye ürünleri ucuzlasın. Tabii mazot fiyatları, ne bileyim işçilik maliyetleri sürekli arttığından tarım fiyatları da, tarım gıda fiyatları da sürekli artıyor. Bugün Antalya halinde bedava alsanız bir kilo domatesi İstanbul'a gelinceye kadar on buçuk lira, on bir lira maliyeti vardı Nisan ayında yaptığım araştırmalara göre. Tabii bu şimdi tekrar araştıracağım. Bu tabii artmıştır. Bunlar tarım ürünlerinin e, yükselmesinde en büyük etkenlerden bir tanesi. Bir de vergi adaleti e, sağlanmalı. Yani çok kazanandan çok, az kazanandan az vergi alınmalı. Bunu hep söylüyoruz ama bir türlü e, şey olmuyor, e, hayata geçmiyor. Ama şu bir gerçek, hükümetin e, kayıt dışılıkla mücadelede e, son derece kararlı bir tutum izlemesi e, vergi kayıplarının önlenmesinde en büyük etken olacağını düşünüyorum. E, şimdi enflasyonla mücadele sadece rakamla değil, vatandaşın yaşadığı ortamla e, ölçülmeli. Yani tamam, bu rakamlar tüik devlet kurumudur, güvenmek zorundayız, inanmak zorundayız. Ama hesaplarımızda e, tüik rakamlarını baz almak zorundayız. Üniversitede okurken hocalarımız bunu, bunu böyle e, söylemişti bize, söylerdi hepsi. E, çünkü bütün e, zamlarda, ücretlerde e, tüik rakamları baz alınmakta. Ancak e, bugün E N A K'a baktığımız zaman iki katına varan bir enflasyon söz konusu. Bu da e, yaşanan enflasyon gibi düşünülebilir. E, küçük işletmelere, bir başka konuda küçük işletmelere destek şart. Bugün KOBİ'ler ekonomimizin can damarı. Yani küçük, orta, büyük işletmeler ekonomimizin can damarı. Bunlara destek e, mutlaka sağlanmalı ve sürekli olarak sağlanmalı. Peki bu gidişat e, sürer mi? İyiye gidiş var mı diye soracak olursanız, e, şimdi yıl sonunda enflasyon yüzde otuzda otuz beş civarında kalabilir. Biliyorsunuz enflasyon hedefi on yedi buçuktu ilk açıklandığı zaman. E, şimdi yirmi sekiz buçuğa çıktı Merkez Bankası tarafından hedef enflasyon, iki bin yirmi beş sonu enflasyonu. E, bu durumda şu anda yüzde otuz üç olduğuna göre e, geriye de yıl sonuna kadar üç ay var. E, üç ayda fiyatların ucuzlaması gerekir. Bunu e, düşünemiyoruz bile. Dolayısıyla hedef enflasyonun tutmayacağı ortadadır. Yani otuz beş olursa başarı olarak kabul ederim. E, şimdi dediğim gibi yıl sonu hedefini tutturmak zor. E, şimdi enflasyonun düşmesi için e, istikrar, güven, üretim şart. Özellikle üretime yönelmeliyiz biz. Üretim ekonomisini getirmeliyiz. Makinaların sesi çıkacak. Üretmeden hiçbir şey olmaz değerli izleyiciler. Üretelim ki ihracatımız çoğalsın, e, istihdam artsın, devletin vergi gelirleri e, yükselsin. E, işte ihracatımız nedeniyle Merkez Bankamızın döviz rezervleri yükselsin ve enflasyonu kontrol altına alabilelim. Yani her şey neredeyse üretime bağlı. Şimdi e, bilinçli tüketici olmak son derece önemli. Tabii bu konuda biz e, birkaç senedir e, enflasyonu yüksek oranda yaşadığımız için hepimiz bilinçli tüketici olduk denebilir. Çünkü hep araştırmadan, fiyat araştırması falan yapmadan, kalite araştırması yapmadan bir şey almıyoruz. E, tasarruf etmek önemli ama yeterli değil. Yani e, büyük değişim yapısal reform, reformlar olması gerekir. Tarım reformu, sanayi reformu gibi yapısal reform olması gerekir. Bir de e, maliye politikalarla devreye almak gerekir. Yani devletin harcamalarının kontrol altına alınması şarttır. Değerli izleyiciler, bugün e, Eylül iki bin yirmi beş enflasyon verilerini ve bunun hayatımıza etkilerini sade bir dille anlatmaya çalıştım. Enflasyon sadece bir rakam değil, çocuğumuzun beslenme çantasına giren yemek, ödediğimiz kira, aldığımız maaş, yaptığımız tatil, e, hatta hayalini kurduğumuz bir gelecektir. Her ay bu veriler açıklandığında sadece haber olarak geçmeyelim. Bu veriler bizim hikayemiz. Bunu unutmayalım değerli izleyiciler. Bugünlük bu kadarla yetiniyorum. Bir başka programda e, buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın değerli izleyiciler.